Kalplerde paslı kilit, ancak senden bir ümit. Kalplerde paslı kilit, ancak senden bir ümit.
Nice, nice to meet you. Selamun aleyküm.
Şefaat kanımız sensin, çare sende ey Nebi. Şefaat kanımız sensin, çare sende ey Nebi.
Rıza تو هندسة. رضا.
Mirablar sensiz ağlıyor, minberler seni soruyor. Buralarda durulmuyor, hasretinden ey Nebi. Allah'a emanet ol güzel kardeşim. Selamun aleyküm. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet ol. Evet, güzel bir ilahiyle birlikte devam ettirdik. Takibe devam. Selamünaleyküm.